Çınar seni toprağa mı gömüyor abi? Sen kendin de mi gömüyorsun?
Evet.
Oo! Göm göm gömün Çınar'ı.
Tamam hadi.
Tamam, o kadar yeter, çok yukarı geldi.
Adamın aldığı para helal olsun, anasını sütü gibi.
Çınar. Tatlım. Oldu mu?
Evet.
Harika.
Şimdi çıkayım.
Çıkamazsın ki. Çıktın mı?
Hadi hadi.
Nereye gidiyorsun?
Selam. Oradaki koma.
Neredeki kuma?
Oradaki.
Tamam.
Ali Ali. Ali Ali. Ali. Ali Tahan. Ali Tahan.
Çınar.
Abla nerede?
Nasıl çalışıyor bu çocuklar ya? Çok çalışkan bu çocuklar.
Evet. Arif.
Arı gibi çalışıyorlar.
Buraya gelmeyin. Buraya gelmeyin.
Çalışın, çalışın. Teyze size ne dedi? Günlüğü beş kuruş, değil mi?
Evet.
Hadi çalışın bakalım.
Benim abla ben günlük beş kuruşu ben alırım. Hadi hepsini topladım.
Evet. Çalışın. Beş kuruş.
Hua! Hua!
<laughs>
Hua!
Abisi yavaş. Yavaş, dikkat edin.
Hua!
Tatlım atarsan gözünüze girebilir. Çınar bak eşti orayı, gir Çınar hadi.
Hayır hayır buraya girmeyin.
Girmeyecekmişsin, girme.
Burayı bölge, bu, burayı kazacağız sonra.
Kazacakmış ondan sonra.
Ben gireceğim bile.
Ama çık sonra, tamam mı? Niye oturdun?
Hayır.
Hadi kalk şimdi. Hayır, orayı abi eşti, gömmeyin. Eşeceğiz dedi.
Anlamıyorlar ki.
Bu çocuklar seni anlamıyor. Hepsi senden küçük bence, ondan anlamıyorlar değil mi?
He. Biz zaten oynuyoruz ablam.
Çınar bir bay bay yapar mısın? Tatlım.
Evet. Bye bye.
Bay bay.
Ayaklarım kayboldu.
Evet, Çınar bugün çok eğleniyor topraklarda. Buraya çardak yapacaklarmış. Buradaki teyze toprak getirtmiş buraya.
Ha, en büyük.
Evet, çocuklara da oyun çıktı.
En büyük bizi, bizim asker. En büyük bizi, bizim asker. En büyük
Çınar ne diyorlar tatlım?
asker. En büyük bizi,
Tatlım. Ne yapıyorsun?
Sen şu anda işimiz var.
Çınar ne yapacaksın?
Mehmet o tarafa, Mehmet o tarafa.
Ne yapacaksın tatlım?
Orayı kuyu kazmayın öyle bak.
Kayıyor musun?
Bırak orayı. O tarafa gidin.
Gel gel buraya.
Çınar.
Abi aşağıya oğlum. Ben aşağıya.
Aşağı indin, evet. Çınar heyecanlı mısın? Mutlu musun? Bay bay. Tatlım. Bay bay. Çınar tavşanlara mı geldik tatlım? Ne tatlılar ya. Aa, elini ağzına sokma ama.
Babu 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 babu.
Korkuyor musun?
Hayır.
<laughs> Hayır, hayır, hayır. <laughs> Ağzına sokma tatlım.
Ay ben buraları sevdim.
Tamam.
Ben de kulaklarını sevdim.
<laughs> Korktun. <laughs> Bir bay bay yapar mısın? Çınar yediriyor musun? Yediriyor musun tatlım?
Evet.
Yiyor değil mi? Beğendi mi yaprağı?
Evet.
Hani gelmiyor.
Oh.
Görmedi bence.
Hop.
Senin yaprağın içine düştü. <laughs> Çok mu sevdiniz?
Evet. Çok güzel. Patilerine bak, patilerine.
Hayır, onlar kulakları, patileri önde.
Ama hızlı hızlı sevebilir mi?
Evet tatlım.
Bak benim gibi sev bak.
Tamam, şimdi birazcık artık rahat bırakalım bence.
Bence de.
Olur mu Çınar?
Cookie.
Başla. Bir. <laughs> Devam. İki. <laughs> Bir bay bay yapar mısın? Bay bay.
Bye bye.
Bravo. <laughs>
Herkese merhaba. Bugün taş kalemizi yapacağız.
Evet, emoji yapacağız tatlım. Ee, emojide de ne diyeceğiz? Annesi kızınca mutlu olan çocukların emojisi ve annesi... Ay,
Mutsuz boyama yapacağız. Mutsuz ve mutlu.
emoji yapacağız.
Evet.
Mutlu ve mutsuz emoji yapacağız bugün.
Evet.
Ee, ne renklerde yapacağız tatlım?
Ee, sayı.
Sarı ve pembeyi seçeceğiz biz bugün. Değil mi tatlım? Seç bakalım sarı ve pembeyi tatlım.
Ben de pembe.
Evet, işte buldun. Bravo sana.
Bir de sayı.
Evet, ikisiyle yapacağız. Ee, iki tane taşımız var.
Bu da sayı.
Hayır, o beyaz.
Bunu yapacağız.
Hayır, onunla yapmayacağız tatlım. Sarı ve pembe.
Tamam.
Hadi tatlım, sarıyla taşı boyamaya başla. Sarı renkle. Hadi bakalım. Hayır, sarı değil o, pembe.
Bu da.
Evet, sarıyı al, sok. Evet. Taşın üstünü boyamaya başla bakalım. Bravo. Birazcık daha boya al, birazcık daha boya al. Evet. Yine benim tatlım çok emek veriyor, çok çalışıyor. Değil mi tatlım?
Şurayı da.
Yaşasın etkinlik. Değil mi benim balım?
Evet.
Eğleniyor musun tatlım?
Evet.
Hadi sana kolay gelsin. Devam et anneciğim. <laughs>
Bundan da.
Evet.
Herkese merhaba. Bugün sarı ve pembe boyadık.
Evet. Şimdi kurumaya bırakacağız değil mi tatlım?
Evet.
Hadi bakalım. Biz ellerimizi yıkamaya giderken taşlarımız da kurusun.
Ha.
Hadi bakalım.
Evet.
Yap. Ellerimizi yıkayalım.
Evet, yıkayalım.
Tatlım, yaramazlık yapan çocukların annesi nasıl oluyordu yüzü? Göster bakalım.
Böyle.
Evet, göster bakalım.
Ee, böyle.
İşte böyle oluyor. Peki akıllı çocukların annesinin yüzü nasıl oluyordu?
Böyle.
Evet.
İşte böyle mutlu oluyorlar.
Evet, işte böyle mutlu oluyorlar.
Oluyorlar.
Bir bay bay yapar mıyız?
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hemen ikisini de boyama.
Tamam. Hadi bay bay.
Bye bye.
Yeni videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.